Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e, G T beş yüz yirmi beş M ekran kartıyla e, Rainbow Six Siege'in performans testini yapacağız. E, şimdi işlemcinin sıcaklığına bakalım ilk önce. Şöyle zoomlayayım. Odaklarsa. elli bir derece gördüğünüz gibi, kırk sekiz elli bir arası. Şimdi zoom'u çekelim. E, oyunumuza girelim. Uyarı istiyor. Evet diyelim. E, bu arada ben bu oyunu almadım. E, şey olduğu için, nasıl desem, e, yani kaldırıp kaldırmayacağımı bilmediğim için almadım. Şimdi indirdim. E, kaldırıp kaldırmayacağını beraber göreceğiz. Açılıyor oyunumuz. Tamam, böyle iyi. G T beş yüz yirmi beş M e, ekran kartı var. Sonra sekiz gigabayt RAM var. E, şey var, i beş yirmi dört elli işlemci var. E, böyle bir bilgisayar. Bilgisayar markası Dell bu arada. Buna yeni geçtim, masaüstünü bıraktım. Şimdi tuşa dokun diyor. Dokunduk. Başlıyor oyunumuz. E şimdi ayarları düşükte, ben e, önceden denemiştim. Şöyle ayarları göstereyim bir. Gördüğünüz gibi low low, e, bunlar şeyler, e, diğer ayarlar işte texture filtering falan. E, he, gördüğünüz gibi hepsi düşükte. Display'e gelelim. E, burada bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi, e, yedi yüz yirmi p kalitesinde bir çözünürlük var şu anda. Diğer şeyler kapalı, V-Sync falan da kapattım asıl F P S'yi görebilmek için. Şimdi benchmark yapalım. Şöyle. Tekrardan merhaba. Daha demin küçük bir aksaklık oldu. Ee, kameranın pili bitti. Şimdi benchmark'a tekrar giriyoruz. Aa, şu zoom'u azaltalım biraz. Tamam. Şu an benchmark açılıyor. Ee, bilgisayarın derecesi en son, e, elli dereceydi. elli bir dereceydi. Ee, arkadaşlar da sesten gelebilir. Ee, onun için özür dilerim. Şu an, e, eve giriyor. E, gördüğünüz gibi şu sağ üstte F P S yazıyor. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an, e, F P S yirmi bir yirmi iki gibi gidiyor. bin iki yüz seksende. Bu da benim bir yirmi dört çizdim, bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz çözünürlükte deneyeceğiz. Şu an yirmi beş oldu F P S. yirmi yirmi beş arası gidiyor. yirmi yedi oldu, yirmi sekiz oldu. E, yirmi otuz arasında gidiyor. Şu an otuzun üstüne çıktı.
Şimdi bir de şeyle deneyelim. Benchmark testini. Bu arada kameranın pili yine bitecek. Pil kalmadı evde. Hemen şunu da yapalım da. bir yirmi dört yedi yüz altmış sekiz aldım. Apple dedim. Hemen benchmark'a girelim. Kameranın pili tekrardan bitti. E şimdi yeniden başlayalım benchmark testine. Bu sefer bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz aldım çözünürlüğü. E, bu arada şey, e, gerçek F P S'yi göstermek için kamerayla çekiyorum. Bilgisayardan çekersem F P S düşecek. E, onun için sadece video çekmeden oynamak isteyenlere, e, çekiyorum bu videoyu. Aynı anda video çekerek de yapabilirdim ama oyun kasıyor o zaman. Şu an, e, oyunumuz açılıyor. Benchmark'ımız. Oyun zaten açıldı. Şimdi yirmi dörtte yirmi, yirmi beş şu an F P S. otuz oldu. Patlamalarda falan yirmi beşe yirmi falan düşüyor. yirmi iki oldu, yirmi dört, yirmi beş. yirmi sekiz, otuz oldu. Dışarı çıktım, F P S artıyor şu an. Ve otuz otuz beş arası gidiyor. Şimdi benchmark'tan çıkalım be. Bir de normal, e, oyun denemeye bakalım. Bu arada bilgisayar ısındı. Şöyle şuna girelim. Ben bu korsan indirdiğim için, e, şu an, e, multiplayer yok. Sadece şey var. Bir de şu kameraya şu tarafa kaydıralım. Heh. Şöyle. Görünüyor, kasmıyor da, akıcı da değil. Ve oynanabilir düzeyde şu an bu çözünürlükte. Ve şuraya girecekmişiz. İki tane adam vuralım. Adam, e, vururken F P S'ler düşüyor. Ve normal olarak efektler falan ekleniyor bayağı. Şuraya şimdi bombayı kurmaya çalışacağız. Bu arada buraya kuruluyor mu? Neyse. Zaten bu deneme olduğu için almaya gerek yok şu an. Ee, nereden girelim? Buradan girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Şöyle ateş falan edelim böyle. Başka ne var? Yok, bomba attık patlamalarda. Patla. Bu küçük bomba olduğu için efekt o kadar düşmedi. E, o benchmark'taki bomba büyük olduğu için F P S düşürdü bayağı.
Şimdi dışarıda gördüğünüz gibi kasmıyor ama akıcı da değil. İçeride F P S biraz daha düşebilir belki. Aksiyon falan olacak. Gördüğünüz gibi açık akıcı bir oyun deneyimi var. Ee, pil düştü. Neyse, ee, bu videodan bu kadar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şunu alt alalım. Böyle bilgisayar sıcaklığı. Gördüğünüz bilgisayar sıcaklığı yetmiş beş derece seksen derece arası gidiyor. Bu videonun bu kadar değerli. Görüşmek üzere.